Sağlık Sen Elazığ Kadın Kolları yeni yönetimi belirledi. Sağlık Sen Elazığ Kadın Kolları Başkanı Esma Çelik yaptığı açıklamada, bir toplumun demokrasi alanındaki gelişme düzeyi, sivil toplum kuruluşlarının varlıklarıyla doğru orantılıdır dedi. Esma Çelik Başkanlığında oluşan Sağlık Sen Elazığ Kadın Kolları Komisyonu'nda görev dağılımı ise şöyle. Başkan Vekili Fatma Güven, Teşkilatlanma Sorumlusu Fatma Toptaş, Mevzuat Sorumlusu Şadan Toğaçar, Eğitim ve Sosyal İşler Sorumlusu Nevriye Satılmış, Basın Yayın Sorumlusu Serpil Kalkancı, Maliye Sorumlusu Saadet Selbest.
S T K'lar toplum adına ciddi bir muhalefet görevi üstlenmelidir. S T K'lar demokrasilerin vazgeçilmezi, toplumun inşa sürecinin önemli aktörleridir. S T K'ların gelişmediği bir toplumda gerçek anlamda bir demokrasiden söz etmek mümkün değildir. Özellikle temel hak ve özgürlükler noktasında ileri olan toplumlara baktığımızda S T K'ların etkin ve söz sahibi olduğunu görüyoruz. Sivil toplum kuruluşları ile sendikalar örgütlenme kültürünün bir sonucudur. Bu sürecin önemli aktörlerinden biri de biz kadınlarız. Kadınların yer almadığı bir örgütlenme eksik kalacaktır. Kadınlar örgütlenme sürecinin merkezinde yer almalı ve bu oluşumun mesafe kat edebilmesi için adeta lokomotif görevini üstlenmelidirler. Sağlık Senimizin teşkilatlanmasında ve kurumsallaşma çalışmaları çerçevesinde Kadın Komisyonu olarak biz de göreve başlamış bulunmaktayız.